Bizim için Akkol Koleji.
Akkol benim için güçlenmek demektir.
Akkol benim için sosyalleşmek demektir. Akkol benim için arkadaş olmak demektir.
Akkol benim için arkadaşlarımla oyun oynamaktır.
Akkol benim için Atatürk demektir. Akkol benim için umut demektir.
Akkol benim için parlak bir gelecektir.
Benim için Akkol mutlu bir ailedir.
Akkol benim için özgürlük demektir.
Akkol benim için güzel bir okul demektir.
Akkol benim için heyecan ve sevinç demektir.
Akkol benim için ikinci bir evim demektir.
Benim için Akkol başarının anahtarı demektir.
Akkol benim için çevreyi korumak demektir. Akkol benim için gelenek, bağımsızlık ve onurdur.
Akkol benim için hayalimi resmettiğim yerdir.
Akkol benim için her yıla aynı heyecanla başlamak demektir.
Akkol benim için yaparak, yaşayarak öğrendiğim yerdir.
Benim için Akkol, öğretmenlerimin ve arkadaşlarımın içinde olduğu, sevgi ve dayanışmanın birlikte olduğu mutlu bir okul demektir.
Akkol benim için sanat, spor ve etkinlik yuvasıdır.
Akkol benim için güzel anılar demektir. Akkol benim için ailem dışında başka bir evimin olduğunu öğrendiğim yerdir.
Akkol benim için dil gelişimim ile dünyaya açılan bir penceredir.
Akkol benim için bilen teacher demektir.
Akkol benim için kendi hikayemin yazdığı yerdir.
Akkol benim için eğlenerek enstrüman çaldığım bir yuvadır.
Akkol benim için düzen ve disiplinin gerekli olduğunu öğrendiğim yerdir.
Akkol benim için gelecek demektir. Akkol benim için etrafta koşturan mutlu çocuklar demektir.
Akkol benim için mutluluk ve huzur demektir.
İyiler hep kazanır.